Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Nioh 2 nasıl oynanır, nasıl eliksir kasarsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir oyun haritamıza geçelim. Şimdi size tek tek söyleyeceğim. Bak, eğer oyundaysanız eğer, yani oyunda derken görevdeyseniz eğer, görevdeki dua yerine geliyorsunuz. Hatta şöyle göstereyim. Dua yerine geldiniz. Ekran geldi böyle karşınıza. Dediğim gibi burada Make Offering var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada da zaten diyor hani siz illaki oyunu oynamışsındır. Yani oynayanlar vardır aranızda. Burada biliyorsunuz haritanın etrafında kodamalar var. Şöyle küçük bebekler. Bunlar zaten böyle geldiniz mi şey oluyor. Bunlar geliyor. Siz şöyle bir şey var şurada. Healer Blessing. Tabi Nioh 1'de nasıldır bilmiyorum. Bunlardan yaparsanız öldürdüğünüz yaratıklarda %15 eliksir düşürme oranı oluyor. Yani %15 ihtimal düşer. Size öyle diyeyim. Sonra şimdi gelelim asıl Make Offering'e. Geldik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi siz yaratıkları öldürürken üzerinden düşen işte mızrağı, baltayı, kılıcı vesaire nesi varsa hepsi buraya geliyor. Buradan ne yapıyorsunuz? Bunları Make Offering yapıyorsunuz. Yani üzerine, yani tabii ben çoğunu sattığım için
Ey ey.
size şöyle göstereyim. Bak, bunu açtım. Üzerine tıkladım. Make Offering derseniz hemen direkt şey yapıyor. Bunu para vermiyor size. Bunu direkt itemlerinizden çıkartıyor, yani komple üzerinizden çıkartıyor. Burada şey yapıyor. Tabii bir tane yaparsanız size eliksir vermez. Ama böyle mesela çok fazla şey vardır, yani çok fazla fazladan kılıç vardır ya da fazladan zırh kıyafetleriniz vardır. Bunları şey yapmanız lazım size. Bunların hepsini tek tek, tek tek değil de zaten şey hepsini bir anda şey tikleyerek tikleyerek bir anda istediğiniz şeyi, yani tiklediğiniz şeyleri bir anda satarsanız size 5 tane ya da 8 tane eliksir veriyor sonradan. Siz de direkt çarpıya basarak zaten kabul ediyorsunuz. Bir daha basıyorsunuz direkt, yani üzerinize 8'den fazla varsa Sizin şeye atıyor, işte deponuza atıyor. Yani kullandığınız kadarı üzerinizdekiyle kullanıyorsunuz. Bir daha dua etme yerine geldiğinizde oyunda o depodan alıyor, 8'e tamamlıyor bir daha. Aynen arkadaşlar, böyle olur. Ben şimdi bunu bir daha kilitliyorum. Ben daha önceden yaptım. Şimdi gelelim oyuna. Başlatıyorum arkadaşlar. Ana görev. Evet arkadaşlar, şimdi bu oyun başladığı vakit. Şimdi gelelim nasıl oynanılır. Ona gelelim. Şimdi düşmanın vuruşundan nasıl kaçılır? Nasıl az hasar alabiliriz? Nasıl savunma yapabiliriz? Onu göstereceğim size.
秀吉軍の勢い止まらず、左翼が崩れました。
Konuşmaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Şimdi size savunmanızı göstereceğim. Şimdi tabi üzerinize kullandığınız kılıca göre değişiklik yapabilir.
秀吉勢はなぜこうも早い。人間技とは思えぬ。
Her neyse arkadaşlar. Şöyle özellikle giderken şöyle biraz şu yukarılara falan bakın da okçu mokçu eğer vesaire görürseniz uzaktan indirin. Bu da yani taktiktir. Bir çıkayım yukarı bakalım. Yanlış oldu. Evet, arkadan kilitli bu. Aşağıdan devam edeceğiz arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bakın şurada gördüğümüz gibi
Nice.
bir yaratık var. Atıyorum bak, çağırdım.
Orange drop
Bakın geliyor arkadaşlar bak. Gördünüz mü bak. Taşı atarken direkt kaçtım bak. Bak şu an savunmadayım. Bak atınca direkt kaçıyorum. L1 çarpı. L1'i basılı tutunca savunma, fırlatıyor çarpı. Ama bak eline aldığı vakit hemen kaçmayacaksın. Fırlattığında kaçacaksınız. Bu şeydi mesela. Bak böyle kaçıyorsunuz. Sonra vur, geri çekil.
Yani böyle bu hareketlerinden kaçabilirsiniz böyle.
Green, what are you doing, fucking noob?
Tabi bunlar şimdi Nioh 1'de olmayabilir. Bak böyle kaçıyorsun, görüyor musun? Bak tam saldırdığı vakit çarpıya basacaksınız.
Idiot.
Tam size gelmeden şey yapacaksınız. Hemen şöyle yan tarafa kaçacaksınız. Mesela size en iyi şekilde şuradaki mızraklıyı şey yapabilirim. Gel buraya. Bak geliyor. Bak bak tam tam vuracakken kaçıyorsun. Bak böyle değil. Bak böyle değil. Bak tam vuracakken kaçıyorsun. Bak böyle hemen kaçarsanız vurma ihtimali oluyor. Bak mesela ben kaçamadım, yedim. Mesela şimdi kaçıp da vurmaya bak. Kaçtın. Bir daha kaçtın. Vur. Kaç geri. Bak. Gösterdiğim gibi. Mesela şu da vardır ki mesela düşmana vurdunuz, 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 direkt R1'e basın. Mesela düşman sizin bir tane vuruşunuzdan kaçtıysa direkt geriye doğru kaçmaya bakın. Mesela düşman geriye doğru kaçtı ama hala tabii tuşlara fazla bastığınız için oyun o tuş kombinasyonlarını uygulamadan direkt şey yapacak. Direkt o tuş kombinasyonlarını uygulamadan direkt kaçmanızı engelliyor. O yüzden ne yapıyoruz? Mesela vuruyoruz R1. Direkt ard arda R1'e basıyoruz. Sonra çarpı. Kaçıyoruz. Aynen bu şekilde. Mesela biraz önce okçu vardı şurada gördüğünüz gibi. İndirdiğiniz vakit böyle gidecek. Yani oynama mantığı şöyle. Son bir kere daha gösteriyorum. Mesela alın, bu sefer de büyük yaratık var. Gel bakalım. Mesela ben büyük yaratıkta zor olanda oynayacağım. Tabi bunlar Nioh 1'de farklıdır bunlar. Mesela bakın arkadaşlar. Bak. Bak. Tam bana bak. Tam bana saldırırken hareket edeceksiniz. Gördüğünüz gibi. Ben şöyle biraz daha geriye kaçayım. Bak geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Pat. Böyle vuruyorsun. Bir daha. Tabi bak Nioh 2'de biraz daha zor düşüyor bunlar. Sonra tabi bir daha çıkacak. Kendini gücünü yenileyecek. Sonra bak tam baltayı indirirken kaçıyorsunuz. Bak bak. Aynen bu şekil. Tabi bunda farklı bir şekil daha var. Gösterme fırsatım olursa gösteririm bunu da size. Bakın. Tabi bunu beceremedim ama.
Evet, bu sefer yedim darbeyi. Aynen bu şekil kaçacaksınız arkadaşlar. Ve böyle de bitireceksiniz. Evet arkadaşlar, bugün size nasıl oynanırı, bir de Make Offering'de nasıl elixir kasacağınızı size gösterdim arkadaşlar. İnşallah yararım dokunmuştur. Öyle umuyorum. Tabi bu Nioh 2 olduğu için, yani şimdi Nioh 1'de oynayan vardır, oynayamayan vardır. Kimsenin aklı karışmasın diye Nioh 1'e göre örnek verdim. Zaten Nioh'taki mantık zaten aynı. Düşmanlara saldırma mantığı aynı. Yeter ki siz düşmanlarınız size nasıl bir hareket yapacakken siz onu hareketlerini çözmeniz lazım ilk önce. Ona göre zaten kendinizi koruyorsunuz. Ona göre de hareket ediyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
PlayStation.